Herkese selamlar, sevgiler, hürmetler. Astroenerjim sayfasına hoş geldiniz arkadaşlar. Nasıl görünüyorum? Ekranda çok fazla zayıfladığım belli olmuyor ama 3 kilo verdim. Daha da devam ediyorum. Çok yoğun geçiyor bugünlerim. Aşırı düzenli, hiç alışkın olmadığım, yani yıllardır alışkın olmadığım bir düzende gidiyorum. Kendimden bahsedeyim ilk önce. Ben iyiyim. Sabah 6'da kalkıyorum, yürüyüş yapıyorum, işte listeme uyguluyorum gibi gibi. Hala devam ediyorum ama son Temmuz'un sonu gibi eminim ki 5-6 kilogram daha vereceğim. O yüzden nasıl görünüyorum diye şöyle bir şey yaptım. <laughs> Baktım şey kendime. Kafam sepet gibi arkadaşlar. O kadar düzenli yemek yemeye alışmamış ki bünyem. O kadar böyle relax hayata, düzensiz hayata alışmış ki birdenbire vücudum afalladı, beynim afalladı, böyle sepet gibiyim. Böyle hızlı tempolu yürüyüş falan yani. Erken kahvaltı. Ondan sonra öğlen bir de yemek, hayatımda yapmadığım şey, öğlen bir de yemek yiyorum falan böyle görseniz. Öyle yani işte bakalım <laughs> ne olacak ne bitecek. Hepimiz sonuçları göreceğiz. Arkadaşlar Koç, Mars daha doğrusu Koç burcuna geçiyor. 2 Temmuz ve 30 Eylül arası kendisini hayatımıza misafir edeceğiz. Üzülsem mi sevinsem mi bilemedim. Bir yanım kalk gidelim diyor. Bir yanım pok yeme otur diyor gibi harita etkileri var arkadaşlar. Biraz size onlardan bahsediyor olacağım. O yüzden bu videoyu da yapıyorum. Hafta sonları yapıyorum zaten biliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi 2 Temmuz ve 30 Eylül arası ciddi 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 anlamda enerjiler çok agresif, çok sinirli, çok tartışmaya açık ve olumsuz olma olasılığı çok yüksek. Neden? Birincisi, Koç zaten biliyorsunuz ki, yani birçoğunuz biliyorsunuz benim anlatmalarım ya da işte astrolojiyle ilgilendiğiniz için duymuşsunuzdur, okumuşsunuzdur muhakkak. Mars enerjisi zaten serttir. Kendi burcuna geçiyor bir de. Serttir, savaşçıdır, agresiftir, terstir, liderdir, dediğim dediktir, çaldığım düdüktür. Ve buna benzer biraz fazla savaşçıdır. Mars çünkü bu. Yani hani sağ solu belli olmaz. Şimdi bir de kendi burcunda olduğu zaman daha fazla olumsuz etkiler de verecek bize.
Etkileri. Şimdi hayatımızda ne kadar olumsuz, ne şekilde olumsuz enerjilerde olacağız? Onlardan biraz bahsediyor olacağım sizlere. Şimdi Koç burcunda kendi burcunda ağırladığından dolayı arkadaşlar özellikle ilişkilerimizi her zamanki gibi bir yandan da haritaya bakayım. Yanlış bir şey söylemek istemem. Biliyorsunuz Merkür'üm Oğlak, notla çalışıyorum. Mutlaka gözüm notlarımda olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar, şimdi 5. evde başlamış zaten ilişkiler evinde ciddi bitişler, hani limanları mı yakar gemileri mi biliyorsunuz astroenerjim web sayfamızda da paylaştım Temmuz yazımı. Limanlar mı karar verir, gemiler mi diye bir sloganımız oldu bu ay mesajı. Çünkü neden? Çünkü Koç kendi evinde ağırlayacak Mars'ı ve bu nedenden dolayı ciddi anlamda ilişkilerde bitişler, sinirli, agresif durumları, iş yerinde, kariyer alanda da aynı şekilde bitişler, terslikler olma olasılığı yüksek. Çünkü Koç zaten sert bir enerji taşıdığı için arkadaşlar ne oluyor? Kendi burcunda olduğu için daha da sert oluyor, tahammülsüz oluyor. Yani o zaten bir liderdir. Lider olma özelliğine sahip olduğu için kimsenin lafına bakmaz, kimsenin lafıyla eyvallah etmez, öyle bir tiptir. İki kelime söylersiniz, iki kelimesinden üçüncü kelime pat tartışmaya, her an tartışmaya açıktır konuşmalar. Böyle yani yapısı böyle, yapacak bir şey yok. Mikrofonu da koyduk buraya, sesimiz geliyordur umarım. Yani yapısı böyledir, enerjisi böyledir, yapacak bir şey yok. Çok hareketlidir, hiperaktiftir, kazalara açık bir süreçte olabiliriz. Kazalara aman ha dikkat edin, mutfakta eliniz kesilmesin. Evde çok fazla hareketli olmayın, hiperaktif olmayın, dikkat edin. Özellikle trafikte dikkat edin. Trafik arabayı hızlı kullanır, aracı hızlı kullanır. Bu nedenden dolayı kazalar, agresiflikler, terslikler olma olasılığı yüksektir arkadaşlar. Bunun da bilgisini vermek istiyorum. Rekabetten uzak durulması gereken bir süreçteyiz. Rekabet edebilir. Bazen bencil olabilirler. Yani bencil özellikleri de vardır. O da hırs yaptıkları zaman bencil olurlar. Aslında paylaşmayı sever, konuşmayı sever, insanlarla iyi anlaşır. Fakat Mars'tır yani arkadaşlar. Mars'tır yani her an her şey olabilir.
Yani öyle düşünün. Mesela iki konuşmadan üçüncüsü farklı yere gidebilir. Yanlış anlaşılmalara müsaittir. Onu da söyleyeyim. Mesela bir yere gitmişsinizdir, patlayarak bir tartışma çıkar gibi gibi. Yani bankaya gitmişsinizdir ya da işte ne bileyim bir yerde kuyruk bekliyorsunuzdur. Hayda adam sana ters cevap verir, ters demiştir falan filan. Onlar hep işte koç enerjisinin yoğunluğundan kaynaklanıyor olacak. Hani bunları bilin, ona göre hareket edin arkadaşlar. Ayrıca Neptünümüz retroda. Gene Satürn Kova'da retroda, Jüpiter retroda, Plüto retroda. Evet. Merkürümüz retroda devam ediyor. Yani çok da olumlu olmasını söyleyemeyeceğim. İletişimlerimizde de aynı şekilde aksaklıklar olma olasılığı yüksek. Zaten Koçla Yengeç terstir. Yani Güneşle Mars enerjisine baktığımız zaman arkadaşlar haritada ters açı var. Yani ters yani. O yüzden çok fazla olumlu olmayacaktır. İletişimlerde de tartışmalara açık bir süreç olabilir. Hani bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü zaten Koç, Mars bu hayatta acele etmemeyi, sakin olmayı karmasında öğreniyor. Öğrenmek zorunda. Sabırlı olmak zorunda. Aksi takdirde başı çok belaya girer. Çok ailesine de hani üzer, kendisini de üzer. Hani o yüzden daha sakin, daha sabırlı, daha düşünerek hareket etmek, daha bir olgunlaşması gerekiyor genç koçlar için. Yani şöyle size nasıl diyeyim sana, 20'li 30'lu yaşlardaki koçlar için özellikle. Koç enerjisinde olan insanlar için, haritasında koç etkisi olanlar için 35'inden sonrakiler biraz daha duruldu. Mesela benim ay burcum koç. Şimdi güneş burcu arkadaşlar karakteri anlatır. Yükselen burcu sosyal hayatı anlatır. Ay burcu da dipsel noktaları anlatır. Dipsel noktaları anlattığı için mesela ay burcu, o yüzden hep aya göre biz yorum yaparız. Fakat şöyle bir konu var. Mars'ın Koç burcunda olması harita genelini etkileyecek. Çünkü kendi öz burcunda, yani kendi yöneticisinde olması zaten olayları ve durumları ters etki edecektir arkadaşlar.
35'li yaşlarda olan, 40'lı yaşlarda olan, 45'li yaşlarında olan biraz daha duruldu. Geçmişten almış olduğu tecrübeler, yaşlar, yani tecrübeler ve öğretilerden kaynaklı onlar biraz daha duruldu. Onlar daha kontrollü olacaktır. Ama 18'li, 19'lu, 20'li, 25'li, 30'lu yaşlardaki insanlar biraz daha dikkat etmesi gerekiyor. Ama dersiniz ki Gamze Hanım dönüşememiş. Dönüşemeyen insan da dönüşmüyor yani. Hani bunu yaş olarak genel anlamda söylüyorum ama adam 50 yaşına gelmiş, 60 yaşına gelmiş, gene dönüşememiş, gene bir şey olmamış. Ona bir şey yapamayız. O da o zaman bir olumsuz bir şey yaşadığı zaman öğretilerini yaşamak zorunda arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Zaten biliyorsunuz bir yıl boyunca Plüto ve Satürn'ün kavuşumu, Jüpiter'in de aynı şekilde büyütme etkisi olduğunu daha önce de söylemiştik arkadaşlar. O yüzden Türkiye genelinde de ters etkiler olacaktır. İsyanlar, onu Mart'ta da söylemiştim, şimdi hatırlatmak için söylüyorum. İsyanlar, spekülasyonlar, gizli düşmanlıklar, liderlerin olumsuz olaraktan anlaşmaması gibi konular olacaktır arkadaşlar. Onun da bilgisini vermek isterim. Uranüs zaten biliyorsunuz 7 yıl boyunca Boğa burcunda olacak. Anilikleri anlatıyor. Anilikleri anlattığından dolayı 7 yıl boyunca hayatımızda ani olan olaylara açık olmamız gerekiyor. Ani ölümler, ani kazalar, ani hastalıklar, ani ev satışı, ani ev alışı, ani miras ya da işte ani işte kardeşinin çocuğu olur, ani iş çıkışı, aniden işe girme gibi gibi, aniden evlilik bitme, aniden ilişki bitme gibi. Yani bu örnekleri çok çoğaltabiliriz arkadaşlar. O nedenden dolayı biraz daha bu süreçte yani zaten 2020 yılı sıkıntılı bir süreç, bunu söyledik. 2021 Mart ayında biraz daha rahatlayacağız. Uranüs'ün 7 yıl zaten Boğa burcunda olması hayatımızda 7 yıl boyunca bayağı bir şeylerin olabileceğini gösteriyor. Harita etkilerinize göre de tabii bunlar değişiyor. Onun da bilgisini paylaşmak istedim. Aynı zamanda çok spiritüel bir zamandayız. Yani spiritüel dediğim hislerimizin kuvvetli, bilinçaltımızın bayağı bir çalıştığı dönemdeyiz. Bu ne zaman sürecek derseniz Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim.
Ekim 3-4 aylık bir süreçte yoğun olacağız, yoğun hissedeceğiz. Spiritüelliği, bilinçaltı, rüyaları, işte ne bileyim şifalanmak isteyen bu süreçte şifalanabilir. Çok olumlu olur, güzel olur çünkü. Olumlu enerjiler alır çünkü öyle bir süreçteyiz, spiritüel bir süreçteyiz. Dua, meditasyon, işte zayıflamak isteyen zayıflayabilir, diyet yapabilir, sağlığına daha önem verebilir. Çünkü şifalanma dönemindeyiz aslında baktığımız vakitte kendimiz açısından. Neden diye sorarsanız çünkü Plüto, Jüpiter'in ve Satürn'ün retro olması bir. O zaten geri gidiyor. Geri giderken biz ileriye gitmeye çalışıyoruz. Evet, işlerimiz yavaşlayabilir ama sonuç itibariyle burada kendimizi şifalandırmamız gerektiğini söylüyor. Burada kendimizi şifalandırmamız gerekecek. İkincisi, Koç'un Mars'a geçmesi 30 Eylül'e kadar sürecek. Bu süreçte kendini şifalandırman gerekiyor. Neden? Çünkü sinirlik verir, agresiflik verir, terslik verir, işlerde aksaklıklar verir, olumsuzluklar verir, ailede tartışmalar kaçınılmazdır, sevgiliden ayrılma olabilir, eşten ayrılma kararı olabilir, şiddet olabilir, kadınlara karşı şiddet uygulanabilir gibi gibi, yani böyle ters ve sert açıda arkadaşlar. Bunun da bilgisini verelim ve sonrasına geçiyoruz. Bakalım başka ne demişiz? Ben hemen bakayım buradan ne demişiz? Ona göre evet, 2 Temmuz ve 30 Eylül arasındaki etkileri anlattık arkadaşlar. Şimdi 5 Temmuz Oğlak Burcu'nda dolunay meydana gelecek. Oğlak Burcu'nda biliyorsunuz arkadaşlar Satürn. Satürn yönettiği için bu dolunay aslında çok böyle aman aman hayda ho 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 hadi gel işte yeniden başlayalım falan da filan dedim tıstım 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 olmayacak yani. Onu da söyleyeyim. Çünkü biliyorsunuz yeni aylar genelde hani böyle çok eğleniriz, işte ritüel yaparız. Ay işte yeni ay geldi, işte şöyle yapalım böyle yapalım falan deriz ama bu yeni ay öyle, ay bu dolunay öyle olmayacak. Neden olmayacak? Çünkü Satürn ve retroda Oğlak, Satürn retroda, bakalım hemen bir dakika tekrardan. Satürn Kova burcunda ve retroda 1. İkincisi Oğlak burcunda, Plüto Oğlak burcunda, Jüpiter Oğlak burcunda 2. Ve Dolunay. Dolunay olduğu vakitte arkadaşlar hemen harita etkilerine bakalım neler varmış.
Zaten astroenerjim web sayfasında yazmıştım ama ben gene de şöyle bir göz atarak anlatmak isterim. Evet, geldik. Şimdi birincisi, açık ve gizli düşmanlıklara açık olmamız gereken bir süreçte olduğumuzu astroenerjim web sayfamıza yazdık arkadaşlar. İkincisine gelelim. Bazı konularda ciddi kararlar, iş ve kariyer alanlarımızda bazı terslikler olması yüksek olası, sakinliğimizi kesinlikle korumamız gerekiyor. Pire için yorgan yakmamamız gerekiyor. İleride de pişman olacağımız şeyler yapmayalım. Çünkü soğuk bir gezegendir, ciddi bir gezegendir. Yani dolunayda bitişleri anlatır ya, hani orada size birçok bitişleri gösterebilir. Bir şeyler de bitmesi gerekiyorsa da bitebilir yani. Hani aman işte bir şey bitmesin diye de uğraşmaya gerek yok. Yani her şey hayırlısı, bir şey bitmesi gerekiyorsa zaten üstelemek hata olur. Yani Allah'tan gelen hayırlı olan şeylerdir. Allah'tan gelecek yollara da inanmak gerekiyor arkadaşlar. Yani dolunay etkisi geçmişimizde yapmış olduğumuz yani hatalar ya da işte yaralarımız pörtleyebilir birdenbire. Yani ben yara aldım evet ama bu yarayı şifalandıramadığın için kabuk bağlayabilir. Tekrardan yara o böyle içim böyle cız eder, kanar ya, hani öyle olabilir. O nedenden dolayı biraz daha bu süreçte dikkatli ve temkinli olmamız gerekiyor. Demin de dediğim gibi arkadaşlar, şifalanma ayı aslında 2021. Hani çok kötü, çok kötü, çok kötü diyoruz ya. Aa işte ne kadar kötü, işte ne kadar şöyle, ne kadar böyle falan hani diyoruz ya. Aslında bence değil. Bence tam şifalanma yılı yani. Şifalanma yılı yani Allah'ın, ilahinin birçok bize mesajlar vermiş olduğu, birçok şeyi göstermiş olduğu ve bu durumlardan birçok dersler çıkartmamız gereken bir yıl olduğunu düşünüyorum. Ve harita etkisinde de söylüyor. Ve bu kadar her şeyin de üst üste gelmesi bir mesajdır yani. Hani diyor ki işte kulum sen işte kendine gel, kendini şifalandır, işte ruhunu şifalandır gibi gibi. Maceralara atılma, maceralara atılıp ne yapacaksın? Zaten bunca yıl maceralar geçirmişsin. Artık bir durul diyor yani. Artık bir dur. Bir dur, bekle. Bekle, bir kendine gel. Bir sor, kimim ben? Ben ne istiyorum? Ben bu hayatta niye varım?
Tam olaraktan beni bugüne kadar üzen, sıkan, ağlatan, kederli yapan, olumsuz düşüncelerime sebep olan, olumsuz konuşmalarıma neden olan durumlar ve konular neler? İlk önce bir bunları kendimize sorgulayalım. Ondan sonra arkadaşlar o soruların cevabı sizde. O soruların cevabını verdikten sonra zaten o cevaplar sizi bir yere götürecektir. Böyle arkadaşlar 2 Temmuz 30 Eylül arası bu enerjilerde olabilme olasılığımız çok yüksek. Dikkat etmenizi öneriyorum. Ve lütfen sakin olmaya çok özen gösterin. Özellikle kazalara karşı da dikkat edin. Yani çünkü Mars yani bu. Sağ solu belli olmaz. Çok şey yapmamak lazım. Hoppaladan direkt gitmemek lazım bir şeylere bu süreçte. Biraz daha temkinli ve dikkatli olursak bizim için o kadar iyi ve olumlu olacaktır. Temmuz ayını Astroenerjim web sayfasına yazdım. Alttaki linki tıklarsanız okuyabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Bakın, beğenmeyi ve abone olmayı eğer ki yorumda yaparsanız güzel olur. Görüşürüz.